Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samina.
Ben Serdar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle muz challenge yapacağız.
Bugün sizlerle muz challenge yapacağız.
Şöyle biraz daha koyalım.
Şöyle muzlarımız var.
Muzlarımız var.
<laughs> Evet, böyle bastıra bastıra.
Çatalla yiyeceğiz ama. Hayır, bir, iki.
Hayır dur.
Dayanamıyorum. Yemek istiyorum.
Hayır, kameraman bir iki üç diyecek bize.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Aha.
Bir, iki,
Ama
Elini çek lütfen, elin gözüküyor.
senle ama neyse. Bir, iki, üç. Oha, sana geçti seni.
Hı.
Semine bitti ama en çok da en, en az da Semine de var. Bu da haksızlık.
Mm-mm.
Çok haksızlık.
Mm-mm.
Evet, bak doğru söyleyeyim ama neyse.
Mm-mm.
Hadi neyse. Selda'ya güvenmiştim ama en çok en az Semine'de olduğu için.
Hı hı.
Hadi dünden bir tane bir tane yiyor salak. Hadi geçmesin seni, geçmesin seni, geç.
Hı.
Ya kızım muz iki dakikada erir.
Hı.
Yani erider ya. <laughs> Erimezse. Hadi canım sen de bir dakika gibi kusma hadi. Oh be. Oh be, ikiniz aynı aynı kaldınız hadi Selda. Hepsini yutarak değil söyleyeyim. Ağzına tutarak.
Hı hı.
Aferin sana. Elini.
Ağzımdaki
Sen yat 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 bitiriyor. Hadi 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 hadi. Hadi hepsini ye.
Hı hı. Hı hı.
Ye ye yut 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 yut. Sen de kazanacak yut yut. Kazanmasın nasıl?
Bitti.
Oh be.
Kazandım. Ama daha parçacıklar var burada.
Ödül ne?
Veriyor.
Ödül ne?
Hiçbir
Ödül demediniz mi siz ona?
Kazandım. Aferin aldım. Ay çok karnım ağrıyor.
Ödülü olsaydı daha iyi olurdu kız.
küçük şeyler yiyorum.
Muza bayılırım ben.
Gittim.
Ya ağzındaki bitirsem bile burada hala vardı kazanmaz.
Hı hı.
Vardı ama.
Onları sevmiyorum. Onlar küçük parçalar.
Kız iki dakikada bitirdiniz o şansını mı?
Daha az bir dakika. Bir dakika konuştuk biz.
Hadi neyse.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha muz yemek istiyorum.
<laughs>
Çüş!
Bu ben kendi muzumu sana vermem.
Nefis bir tadı.
Arkadaşlar bu eğlenceli kısa bir videomuzdu. <laughs> Az önceki videoda da ben kazandım. Senden fazla sigara böreği yemiştim.
Ay midem bulanıyor.
Benim de. <laughs> Arkadaşlar
Muzlu içecek ama muzlu içecek hiç buna benzemiyor.
Her şeyiniz karnında böyle doldu.
Ya bu daha fazla bir şey var mı? Ben.
yok, ben daha böyle bir şey alacağım. Arkadaşlar eğer böyle challenge'lara devam etmek istiyorsanız, mesela dondurma challenge'larına falan e, devam
Dondurma.
Bir şey diyeceğim.
etmek istiyorsanız ben dokunma bak.
İçecek challenge da isterseniz onu da yapabiliriz.
Yoksun.
Evet. Ama bugün olmaz. <laughs>
Bence de.
İçeceksin ama bir gün yaparsa siz böyle patlarsınız yani.
Kızlar bir şey diyeceğim. Oradan alalım da. Muzlu içecek alalım.
Hmm.
Ya of.
Orada kakaolu süt var sadece.
Arkadaşlar videomuz güzeldi. Eğer böyle video e, video yapmaya devam etmek e, isterseniz, böyle videolar yapmak devam etmek isterseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın.
Aynısını söyledim.
Bir kere bir yüz kere söyle yani öyle bir
<laughs>
<laughs> Bir kere diye canım kesin
şey.
Sonra abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki istediğiniz yorumlara, e, istediğiniz challenge'ları yapmak e, yapmak yapma <laughs>
söylüyor. Abi bir de aynısını söyle.
Yine aynısını söyledin.
yapmamız için <laughs>
Söyle sen söyle çabuk.
Bak, abone olmayı, abone olmayı, <laughs> yorum yazmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı, yorum yazmayı.
İsterseniz böyle çalışmalar devam etsin yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hoşça kal.
Tövbe yarabbim.
görüşürüz.
Görüşürüz.